Bu kim?
Bir bakın bakayım şuna çocuklar. Biz doğru adamı mı yakaladık?
Hocam, vallahi benim gördüğüm kırmızı şey buydu.
Aa, bu muymuş?
Hani kafası tutuyordu bunun?
Tutuyordu.
Kafam niye tutsun ya? Ihlamur kaynattım. Onun buharıdır.
Ay bildiğimiz Burak bu. O battaniye niye senin sırtında?
Üşüyorum çünkü.
Ya madem hastasın, niye revire gitmiyorsun kardeşim?
İğne olmaktan korkuyorum da. Çocukluktan kalan bu battaniyeyi de sırtıma attım işte.
Hoparlörü sen mi kırdın?
Kusura bakmayın ama müzik çok kötüydü. Başım çatladı. Dayanamadım.
Tabii tabii tabii, doğru doğru, haklı haklı.
Kim olsa.
Doğru doğru.
Nihayetinde kırmızı kaftanlı adam diye bir şey yokmuş değil mi Tonguç? Bravo Tonguç. Güzel numaraymış. Aferin sana.
Ya ben sadece bildiğimi söyledim. Üf. Gelin arkadaşlar. Yeterince zaman harcadık bunlara.